Evet. Ee, çıkmış Y D S, K P D S sorularının kelimeleriyle devam ediyorum. Ee, yüz tane kadar kelime. Description, tasvir, tanımlama. Definition buna yakındır arkadaşlar. Selection, seçim. Attachment, bağlama, ilişkilendirme, iliştirme. E, component, e, bileşen diye alalım bunu. Bileşen. E, reaction, tepki. Exclusive, e, exclusive böyle e, özel, belli bir gruba özel, istisnai anlamında kullanılır. E, developing yanlış yazılmış bu. Developing, gelişmekte olan. Repeating, tekrar eden, yineleyen. Increasing, artan. Rising, increasing, artan. Domestic, yerel e, anlamına gelecek. E, domestic, yerel. Local mesela. Domestic ekonomi vardır, değil mi? Onu bir söyleyeyim bak. Dom e, domestic industry vardır. E, işte bu collocate yaptığı kelimeler bunlar. Sonra domestic violence var. Ee, işte yerel, hani iç endüstri, değil mi? Ülke endüstrisi derken ev içi şiddet, e, violence böyle kullanılıyor. Ee, sonra domestic animals vardır. Evcil hayvanlar derken kullanılıyor. Flexibly, esnek bir şekilde. Nearly, almost, neredeyse, hemen hemen anlamına gelsin. Externally, dışarıdan, haricen anlamına gelir. Usefully, faydalı bir şekilde. Beneficially e, diyelim. Identically, benzer, özdeş bir şekilde. Similarly, e, benzer, özdeş bir şekilde. Offer, sunmak, teklif etmek. Expect, beklemek, ummak. Persuade, convince, ikna etmek. Pretend to, gibi yapmak. E, tend to, eğilimi olmak bir şeye. E, regulation, düzenleme, yasal düzenleme. Sensation, duyu, algı. Reinforcement, destekleme, güçlendirme. E, strength mesela. E, güçlendirme diyelim. E, sonra bunu doğru mu yazdım? Evet, doğru. Coincidence, tesadüf. Inquiry, soruşturma, inceleme. Ignorant, e, cahil. E, accessible, ulaşılabilir, e, erişilebilir. Significant, important, Önemli. Durable, dayanıklı, varlığını uzun süre e, koruyan. Fertile, verimli. E, mesela buna prolific vardır ama fertile mesela toprağın verimli olması, doğurgan olmak, değil mi? Bir e, hayvanın doğurgan olması. Prolific ise işte verimli, hani bir yazarın çok eser üretmesi, ressamın çok fazla resim yapması gibi. E, recklessly düşüncesizce, e, patavatsızca demektir. Progressively ilerleyici, ilerici bir şekilde, hani sürekli e, gelişmekte olan, ileri doğru hareket eden anlamına gelir. Productively üretken bir şekilde. Confidentially gizlice, e, sır gibi böyle düşünün. Sentetik olarak e, anlamına geliyor bu da. E, hani doğal olmayan, değil mi? Sentetik. Borrow ödünç almak. Reveal ortaya çıkarmak, açığa çıkarmak. E, remain kalmak. Create yaratmak. Experiment deney. Outcome result sonuç. Process işlem süreç. By which de çok devam eder bu. E, tabii bu sadece which ya da that alamayacağı anlamına gelmez. Response devam, e, şey e, tepki cevap. Result sonuç. Mesela result fiil olarak result from vardır. Den kaynaklanmak. E, result in vardır. İle sonuçlanmak. Task görev diyoruz. Şöyle yana geçelim. Ee, buradaymış. Ee, indifferent ilgisiz, kayıtsız bir şeye karşı. Indifferent to e, değil mi? E, her misery. Onun diyor hani böyle bir e, işte canının yanmasına, değil mi? Acısına, ızdırabına karşı e, ilgisizdi, kayıtsızdı derken. Explanatory açıklayıcı. Intuitive e, sezgisel. E, intuitive ya da ambiguous belirsiz, iki anlamlı. Bu da önemli bir yapı çıkı yine çıkabilir yani. Immense devasa, çok büyük. Massive, vast, immense, tremendous, enormous. Bunların hepsi devasa, çok büyük, hayvan gibi anlamına gelir. E, suspiciously şüpheli bir şekilde. Tremendously zaten biraz önce vardı. Devasa, çok büyük. Confidentially gizlice, sır olarak. E, daringly cesurca, bravely. E, reluctantly isteksiz, gönülsüz bir şekilde. Involuntarily. Attract e, çekmek, cezbetmek. Reflect yansıtmak. Reduce azaltmak. Approve onaylamak. Evaluate değerlendirmek. Resistant dirençli. Reliable güvenilir. E, convenient uygun, elverişli. Suitable buna yakındır. E, reluctant isteksiz dedik zaten. Indifferent ilgisiz, kayıtsız dedik. Expect beklemek, ummak. Bunu da söylemiştik. Wonder merak etmek. Bu that almaz. Tamam. E, W H ile çok tercih edilir. Whether falan olabilir arkadaşlar. E, devamında. E, Ya da cümle şey, wonder about olabilir, değil mi? Suspect şüphelenmek, improve ilerlemek, geliştirmek, reject reddetmek, refuse, e, turn down, turn away, bunları phrasal'larda da söylemiştik. Exploitation sömürme, sömürü, supply sağlama, destekleme. Gerçi bunların hepsi isimmiş, değil mi? İsim olarak kullanılırsa e, arz anlamına gelir, değil mi? Supply and demand vardı mesela. Arz, talep, değil mi? Tedarik, eldeki miktar, kaynak, supply. E, extinction yok olma, nesli tükenme. E, bunun fiili mesela become extinct ya da e, die out. Nesli tükenmesi, yok olması. Recovery iyileşme, toparlama. Decline azalma ya da düşüş. E, reddetmek anlamına da gelir decline. Uniformly tek düze bir şekilde, değil mi? Üniformanın hani tek tip olmasından yola çıkarak akılda kalabilir. E, tek düze e, olarak hani farklılık, çeşitlilik içermeyen bir şekilde demektir. E, formerly, previously önceden, eskiden. Mentally zihinsel olarak, logically e, hani mantıksal olarak, gerçi mental zihinsel, buna bir tane bir şey yazmayalım eş anlamlı. Constantly sabit, değişmez, sürekli bir şekilde. Equally eşit bir şekilde, constantly, continually. Hani sabit, değişmez, sürekli bir şekilde anlamında olabilir, tamam. Equally eşit bir şekilde. Preservative koruyucu, decay bozulma, çürüme. Ee, absorption emme, e, hani bünyesine katma, değil mi? Solution e, çözüm, to ile te tercih edilir. Process işlem, süreç demekti. Join e, <clears throat> e, katılmak, link ilişkilendirmek, compose e, oluşturmak diyelim. E, join. Join in olursa katılmak. Join with olursa birleşmek olur. Tamam, unutmayın bunu. Obstinately inatçı bir şekilde. Instantly e, zaman kaybetmeden, derhal, hemen. Immediately e, buna yakındır mesela. E, devam ediyorum. Bitireceğim. Suitably uygun, elverişli bir şekilde. Conveniently. Chiefly, mainly e, ana olarak, başlıca. E, representative temsilci, e, vekil, değil mi? Obscure belirsiz, vague belirsiz, karanlık anlamına gelir. Foreseen öngörülen, tahmin edilen. Informed bilgili, bilinçli. Indifferent ilgisiz, kayıtsız demek. E, application E, başvuru, uygulama, değil mi? İkisi de olur. Başvuru, uygulama. Apply, başvurmak, uygulamak. Employ, iş vermek, uygulamak. Bu ikisi farklı anlamlara da geliyor. Aynı anlama da geliyor. Appreciation, takdir, değerlendirme. E, reference, alıntı, gönderme, referans. E, mesela with reference to e, diye sorulur prepositional'larda. E, bir yere, bir şeye göre, gönderme yaparak, oradan alıntı yaparak, değil mi? Anlatmak hikayesini falan. Detention, gözaltına alma. Elimination, ortadan kaldırma. E, participate, katılmak, iştirak etmek. Participate in, take part in, değil mi? Join in, katılmak, yer almak. Play e, role in, bir şeyde rol oynamak. Reproduce, üremek, çoğalmak. Incorporate, dahil etmek diyoruz. Incorporate, dahil, cooperate, işbirliği yapmak. Incorporate, dahil etmek. Reinstate, e, eski durumuna getirmek. Hukukta da haklarını iade etmek anlamına gelecek. E, demonstrate, e, göstermek, gösteri yapmak anlamına gelir. E, göstermek, gösteri yapmak, demonstrate. E, reproduce, çoğalmak, üremek. Incorporate, dahil etmek. Reinstate, eski durumuna getirmek, haklarını iade etmek. Demonstrate, göstermek, gösteri yapmak. Pekala. Bu kadardı.